Biz bu sene neyi kovalayalım biliyor musun? Başkasından yarışmacı almayı kovalayalım.
Zaten çalma...
Bir dakika. Ya Acun, yarışmacılarım güçlü.
Abi ya böyle bir şey.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani güçlü, güçlü ama bu Gökhanların takım falan bu sene.
Çok güçlü yarışmacı.
Gitti de gitti.
Bir şey söyleyeceğim. Acun bizim şey yapmamız lazım.
Sevgilim gitti.
Bravo Gökhan.
Bravo. Ya sonra da ben zorla söyletiyor gibi oluyorum.
Ya ben şey gibi yapıyorum onu.
Bu adam şarkı söylemez mi şimdi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak. Zaten yapacağız zaten.
Ya bu arkadaşla düet yapmıyorsan bir şey diyemiyorum artık hep beraber.
Abi benim aman gözünü seveyim. Ne gibi? Ne gibi? Benim seninle düet yapmam gibi benim arkadaşla düet yapmam.
Yok öyle olamaz.
Hayır, farklı.
Onu tahmin bile edemezsiniz.
Bak. Biz çalacağız zaten canım.
Ben bir şey söyleyeyim bak Samicim. Hayatımda hiç şarkı söylemedim biliyor musunuz?
Ama rap dinliyorsun.
Yani hayır hayır eşlik ediyorum böyle şarkıya da böyle kendim çıplak sesle hiç şarkı söylemedim.
Yok yok söyledin.
Hayatımda hiç.
Burada bir show must go on patlattın. Hatırlamıyor musun?
Bana karşı hatırlıyor musun?
Seyrederken, seyrederken irkildim hatırlıyorum.
Hadise.
Hayır normal bak yemin ediyorum hayatımda bir şarkı söylemişim yoktur ya. Yok bilmiyorum.
Go on.
Biz bu zincirleri kıracağız hocam. Evet.
Bu zincir hepimizi götürür.